Dökeyim şöyle. Şimdi bakın bu limonsuz hali.
Bakın burada limonsuz rengi, zaten görüyorsunuz.
Kaynadı çayımız.
Az öyle açık kalsın.
Bir de limon sıkalım birader.
Bir
Şu açık kalsın. Evet.
15-20 dakika kaynayacak. Bir 10 dakikada demlemeye alacaksınız. Bu çayın özelliklerini ifade edeyim ilk önce. Aslında eskiler bu çayı yapıyordu. Ben hatırlıyorum. Rahmetli ninem vardı. Şu an yaşamış olsa 120 yaşında falan olacaktı. Yapardı kendisi. Boğaz ağrıları, enfeksiyonlar, gribal enfeksiyonlar, öksürük. Özellikle ben denedim. Öksürüğe gerçekten de birebir geliyor. Denenmiştir arkadaşlar. Kendim bizzat denedim. Öksürüğü yani 24 saatte neredeyse kesiyor diyebilirim. Öyle bir şeyiniz varsa deneyebilirsiniz.
Bir taraftan da sen anlatırken bardağa dökülürken görelim mi? Rengini falan bir görelim mi?
Evet, böyle bir rengini görelim. Ama ben az attım kabuğu. Biraz da fazla da koyabilirsiniz.
Olsun.
Çayımız bu arkadaşlar.
Oo, oo, oo.
Ihlamurdan biraz daha koyu. Çayımız bu.
Oo, ıhlamur çayı gibi.
Bunun içine limon koyarsanız daha bir aktif hale geliyor.
Tadına ben mi bakacağım birader onu?
Bakabilirsin birader.
Evet. Denemesi benden, şifası Allah'tan, hazırlaması İsmail'den bir töngel ağacının
Döngel çayı. Kabuklarından.
kabuklarından elde edilmiş, yaklaşık 15 dakikadan beri suyla beraber kaynayan ve 10 dakikada demlenmeye bekledikten sonra İsmail kardeşim doldurdu. Limonu sıktı. Ben tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
İlk defa herhalde değil mi?
Nefis.
Gerçekten.
Vallahi nefis. Gerçekten.
Gerçekten
Ben ilk defa içiyorum. Gerçekten ilk defa içiyorum. Yani
ben her kış kullanıyorum. Kimse tereddüt etmesin. Gerçekten içebilir, araştırılabilir. Tıbben de doğrudur.
evet. Ihlamurun tadına biraz alabiliyorsunuz. Ona benziyor ama gerçekten nefis.
Zaten töngelin faydalarını saymaya gerek yok. Bu da töngel ağacının kabuklarından yapılmış bir çay.
Boğaz enfeksiyonları,
Yani kış aylarında gerçekten boğaz
Gerçekten
çok ideal bir çay.
ağrıları,
gerçekten nefis. Yani
ağız içindeki yaralar, o eftler, hani yaralar, onlara iyi geliyor. Özellikle altın çizerek söylüyorum, öksürüğe çok iyi geliyor.
evet, tabii bilmeden denememek lazım.
Evet.
Bilmeden denememek lazım. Yani özellikle insanların bunu şifa biliyorsunuz. Önce Allah'tan, tedavi tıpta, ana tedavi, esas tedavi tıpta. Tabii doğal yolla olan tedaviler de var ama dediğimiz gibi şifa önce Allah'tan, sonra önce tıp, daha sonra çok da güzel oluyor.
Evet. Yenen bir meyvenin çayı zaten. Yani tereddüt etmeye gerek yok.
Yani bunu da denemiş olduk inşallah.
Bu kabuğu biraz fazla atarsanız tavşan kanı gibi olur, kırmızı olur.
Ben içmeye devam edeyim birader. <laughs>
Of, yarasın kardeş.
Evet.
Beğendin yani değil mi?
Limon sıkınca da sararacak.
Limonsuz da bakabilirsiniz yani tadına bakın.
Hoş tavsiyedir. Şimdi limonu sıkalım, rengi nasıl değişiyor bir görelim.
Evet. Gördünüz. Limonu sıktık. Rengi otomatikmen sarıya doğru döndü ve gerçekten doğal bir aroma, tavsiye eder misiniz?
Evet.
Ederim. Mükemmel. Öyle mi Sezgin? Mükemmel.
Gerçekten harika.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Sen de iç biliyorsun zaten.
Ben zaten içiyorum bundan. Her zaman yapıyorum.
İçiyorsun.
Ama işte insanlara tanıtmak aklımıza gelmiyor.
Evet, değil mi?
Şu an tanıtma fırsatı var.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Bunu 100 sene önce, 150 sene önce büyüklerimiz içiyordu. Sadece bunu değil, ayva yaprağını da içiyorlardı. Kekik de içiyorlardı. Tabii yeni nesil bilmiyor.
Ben bir bardak daha içsem birader ya. He?
Nasıl?
Bir bardak daha mı içsem ya?
İç tabii canım.
Vallahi çok hoşuma gitti ya. <laughs> He?
Allah. Gerçekten çok güzel bak. Ha, şeker de atabilirsiniz ama şekersiz de içiliyor yani.
Şeker atmayacaksın abi.
Bu çayın faydasını yani etkisini hasta olduğu zaman daha kolay hissediyor.
Evet, doldur bakayım birader, doldur.
Şu an hasta değilsin ama
İşte evet, renkleri görüyoruz. Renkleri görüyoruz. Evet, şimdi benimki az limon dibinden kaldı. Limonu sıkınca rengi hemen değişecek. Evet. Görüyorsunuz, limon sıktıktan sonra renk yavaş yavaş değişmeye başlıyor.
Gerçekten mükemmel ya.
Evet. Evet sevgili dostlar, böylece döngel ağacının kabuklarından yapılan bir çayı da görmüş olduk. Biz <laughs> evet, İsmail Güngör'e böyle bir bilgi için, böyle güzel, değerli ve taze bilgiler için teşekkür eder.
Doğadayız zaten.
Biz sohbetimize devam edelim. Öyle mi Sezgin Gülsoy?
aynen.
Aynen.
Doğa Anabilim Dalı İsmail Güngör saygılar sunar.
Evet. Evet.